Merhaba, ben Ladin. yirmi beş yaşında bir kadın girişimciyim. İkas'ın ücretsiz paketiyle sanatımı tüm Türkiye'ye satıyorum.
C'est de jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui.
Pek çok materyalin potansiyelini keşfetmeye çalışıyorum hala. Ama kağıdın yapabilecekleri beni çok heyecanlandırıyor. O yüzden biraz, e, kağıt üzerinden gidiyorum şu anda. Hiçbir şeyi çöpe atmıyorum ve kenara ayırıyorum. Yani biriktirici bir insanımdır. Potansiyeli olduğunu gördüğüm her şeyi saklarım. Böyle çikolata paketleri çok renkli ve güzel kağıtlar oldukları için kenara ayırıyorum. Genelde onlar çiçeklere dönüşüyorlar ama siz fark etmiyorsunuz.
Et sa voix couvre
Yani bu süreçte hiç bilmediğim bir şeydi e-ticaret. Sadece karşıma İKAS'ın reklamları, e, düşmeye başladı ve insanların neler yapabildiğini gördükçe aslında birazcık onlardan etkilendim ve motive oldum. Odamdan başlatabildiğim bir şeyi tüm Türkiye'ye duyurabilmek çok farklı bir his gerçekten. Üçüncü bir kişiye ihtiyaç duymadan sadece ikas üzerinden bunu gerçekleştiriyor olmak bence çok büyük bir kolaylık.
Rappelle-toi tes amours.
İnanılmaz bir bütçem yok. Kendi kendime bir sanat icra etmeye çalışıyorum ve bunu satışa sunmaya çalışıyorum. Ücretsiz bir başlangıç, e, beni çok motive etti. Bununla da neler yapabileceğimi gördüğüm için büyük bir keyif alarak ticaret sitemi kurdum.
Ce qui reste, mes vingt ans font battre tambour.
İKAS'ın ücretsiz paketiyle hiçbir ücret ödemeden odamdan tüm Türkiye'ye satış yapmaya başladım.
Comédie des amours sur cette terre qui va toujours. Padam, padam, padam.